İnsanlığa hizmet yaptın. Abi bikini sadece eşe, sevgiliye, işte belki anneye, kız kardeşi falan alınır. Yani aile dışından birine bikini alamazsın abi.
Ama şey diyor mesela. Ya ben sana sordum ya, sen bikini ihtiyacın var dedim. Ben de o yüzden aldım. Ne bileyim bozulacağınızı. Çocuk bir de böyle şey çıkıyor.
<laughs> Canım biz çocuk da istiyoruz dedik. <laughs> Onu da sen yap o zaman. İlk radyo yayınımız olsun nasıl açardık? Hadi öyle girelim mi? Jingle'ımız varmış burada. Bak ilk radyo yayını ona göre canlı bir de öyle düşün.
Merhaba değerli dinleyiciler. Hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Şaka mıydı? Ya böyle gireriz bence doğal. Anladın mı?
Evet işte ben girdim işte bu, bu halim.
Tamam işte girdik.
<laughs> Sen, şimdi sen jingle ol. Buraya Bayburt F M.
Zor tefem. Dur.
Biz geldik gari. <laughs>
<laughs> Bayburt'ta böyle mi konuşuyor?
Evet sevgili dinleyenler merhaba. Bir zamanlar podcast artık karşınızda bir radyo programı olarak geldi. <laughs> Muhtemelen çok durmayacağız.
Şu an, şu an karşınızda.
Şu an karşınızda. Şimdi şu an karşınızda biz varız. Ne hissediyorsunuz diye. Abi gerçekten zor olacak demek ki. Ya bu arada şey biliyor musun? Sabah gelirken aklıma geldi kanka. Bu Poke, Pokemon'ları biliyorsun zaten.
Hı hı.
Onunla ilgili şey muhabbetini biz seninle konuşmuş muyduk? Pokemon'lar şimdi biz izlediğimizde Pokemon'larda ne görüyoruz? İşte Ash var, bilmem ne var. Pokemon av, ha, Pokemon avcıları var.
Pikachu.
İşte onlar Pokemon'ları savaştırıyor bilmem ne. Bir de kötüler var. Roket takımı. Onlar işte saldırmaya çalışıyor falan. Bunun bir teorisi varmış. Teorisinde tam tersini savunuyor. Şöyle diyor. Aslında diyor Pokemon şirketleri Pokemon avcıları üzerinden o Pokemon'ları esir edip onları çalıştırıp, yani çocuk işçi gibi düşün. Ee, onları çalıştırıp onların enerjilerini sömüren şirketlermiş. Aslında roket takımı onları özgürleştirmek isteyen devrimci gençlermiş.
Kanka zaten onların bir sloganı da vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Dünyayı yozlaşmaktan kurtarmak için.
Dünyayı yozlaşmaktan kurtarmak için, adaleti getirmek için. Durmak yok, yola devam. <laughs>
Noy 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 noy.
Nay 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 nay. Geliyor geliyor Kılıçdaroğlu. Evet öyle bir şeyleri vardı. Ya ben bu şey değil, paranoya mı gerçek mi bilmiyorum abi işte. Mesela Pokemon için bunu söyleniyor. Ha Şirinler için işte komünizm propagandasıydı.
Şirinler için.
İşte Şirine falan filan. <laughs> Hakkında ileri geri.
Kanka şirinlerle ilgili yeni bir teori dolaşıyor şöyle. Şirin Baba var ya, Şirine'yi bir tane kadın var ya, şirinlerin arasına bilerek atmış.
Hmm. Hmm.
Yani araları bozulsun diye. Bakalım kadın görünce değişen şirin olacak mı diye.
Bu ne? Şirin Baba Şirinleri mektebe götürüyormuş.
Niye bir tane kadın var orada?
<laughs> Kanka e, bildiğim kadarıyla o şey ya ben şöyle bir teori duymuştum. Şirin Baba değil Gargamel aslında. Şirine'yi Şirinlerin arasına.
<laughs> Gargamel Şirin Baba'nın tokmakçısı.
Ya aslında normalde şu. Şirin Baba'nın ya karı ayarlıyor Gargamel. Sonra bir kolundan ters düşüyorlar. Bir hesap kitap.
Yok, şöyle bir şey duydum cidden. Aslında Gargamel bir büyüyle Şirine'yi icat ediyor, yapıyor, yaratıyor işte. Ve Şirinlerin birliğini bozmak için aralarına atıyor.
İşte bunu birilerinin aralarına atıyor. Gargamel miydi, Şirin Baba mıydı? Ben orada kaldım.
Ha ben Gargamel diye biliyorum. Gargamel sence ama şey Şirin Baba sence Şirine'yi yapsa <laughs> aralarına mı atar?
Niye hiç kadın yok abi?
Kanka o da zaten şeyden var.
Şirinler'de.
Ee, feminizm simgesi deniyor yani. O da onu temsil ediyor. Her şey bir şey temsil ediyor. Mesela tembel Şirin çalışmama hakkını temsil ediyor. Ee, bodyci ağır sağlamı temsil ediyor. <laughs> Body.
<laughs> Bodyci.
Arnold Schwarzenegger. Ya hepsinin böyle temsil ettiği bir şey var. Gözlüklü Şirine'yi temsil ediyor bilmiyorum ama.
Hani hastalıkta olabiliriz.
Niye?
Yani gözümüzde kusur olabilir.
<laughs> Miyopları temsil ediyor abi. Ha, yok canım o kadar ince değil bence. O, o da şey boş konuşanları mı temsil ediyor acaba?
Bir tane çok konuşkan Şirin vardı ya, konuşan Şirin.
Konu öyle bir şey yok oğlum işte o, o gözlüklü işte.
Vardı oğlum işte, konuş. Gözlüklü müydü o?
Ha. Konu, boş konuşuyor konuşuyor yumru şey tekme atıyorlar köyün dışına gidiyor her seferinde.
<laughs> Sen ne kadar dram lan.
<laughs> Çok da birlik içinde değiller mi sanki? <laughs> Değil mi?
Hiç hoşgörü yok.
Aynen.
Bir tane şey vardı o çalışkan Şirin.
Ha.
Durmadan böyle bir şeyler yapıyor.
Evet.
Be, be, bir tane beton üstüne beton koyuyor falan. Ağa çekiyor.
İşte o gü- gü- betonu deliyor. <laughs> Yok, yokluk şirin. <laughs> Yok şey ya işte o.
<laughs> Orada orada bir tane Türkiye'yi temsil eden bir Şirin olsa nasıl olurdu?
Gü- Aa çok güzel.
Bir tane Şirin, Şirin var. Asgari Şirin.
Muhtemelen Türkleri temsil eden bir şirin olsa şey olur yani. Ee, işin kolayına kaçan milleti aynen anladın mı? Kumpire getiren diyeceğim de kumpir.
<laughs> Kumpas. <laughs> Şey, ketenpere.
Hakikaten.
Kumpir.
Kumpir.
Kumpirci açmış.
Yani keten helvasına getiriyor insanları. Hiç bilmediği atasözleri kullanıyor değil mi? Öyle bir şey olurdu herhalde muhtemelen. Çalışmak istemeyen, kaytaran değil mi?
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu demiş ki yani çalışkan olun.
Çalışkandır demiş. O da emin değil.
Türk mü? <laughs>
<laughs> Ta- tahmin üzerine.
Olabilir.
Yani öyle olsunlar istediği için bunu söylüyor bence.
Ama öyleymiş ya önce.
Ben yani bence öyle olurdu. Sence nasıl olurdu Türk şirin olsa?
Kanka Türk Şirin olsa şükürcü Şirin olurdu. Ben sana söyleyeyim. Hani mesela evi yoktur. Şeyi yoktur.
Hani şey olur diyorsun sen. Halinden memnun, daha fazlasını istemeyen.
Ben çok sert örnekler vereceğim.
Ben benim benim oğlum o. <laughs> Şu an beni tarif ediyorsun sen ya.
Ama senin hayata bakış açınla ilgili bir şey o.
Evet, aynen. Evet biraz şey olabilir belki kanka. Türk şirin. Ee, e, nasıl?
Türk Şirin fesle geziyor. Abi şu klişeyi de bırakın ya. Kimse burada fes takmıyor ya.
Aa evet ya. Aynen.
Hani Türk deyince bıyıklı, fesli Üsküdar'a giderken ne alaka abi?
Evet. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Dışişleri ve Turizm Bakanlığı'nda olsaydım, var mı böyle bakanlık bilmiyorum da.
<laughs> Dışişleri Turizm. İkisinin
<laughs> Dışişleri ve Turizm de çok önemli. Sadece Rusya'ya gidiyor.
Türkiye Türkiye C E O'su.
<laughs> Aynen. Ben Türkiye başkanı olsam diye. Abi Türkiye'de fes geleneğinin bittiğini ama bu fesin de bize bitti ama ya bak ben buna şey olarak kötü bakmıyorum.
Cumhuriyetle birlikte bittiğini.
Fes, fesi sahiplenelim, bazı yerlerde kullanalım ama insanlar fesin geride kalmış bir şey olduğunu da bilsinler. Yani Türkiye'de artık kullanılmayan ama eski bir kıyafet olduğunu bilsin diye bir kampanya başlatırdım. Hatta bunun fikri bile, ismi bile aklıma geldi. FaceTime diye. Bunun zamanının bittiğini anlatan FaceTime.
Sloganı da haydi fesih edelim.
Hayır oğlum işte sloganı FaceTime. Hani FaceTime gibi, anladın mı?
Niye İngilizce?
FaceTime. E, insanlara anlatacaksın, yabancılara. Biz biliyoruz zaten oğlum Face'in bittiğini.
Hmm.
<laughs>
Oğlum peki fesin İngilizcesi ne?
Face'in İngilizcesi önemli değil. FaceTime kelime şakası güzel. Neyse kötü bir fikir ama <laughs> dışişleri bunun üzerine düşünsün. Benim, ben çok yükselmiştim. Peki mesela böyle Türkiye'nin turizm şeylerinde kullanılıyor ya böyle fes bilmem ne falan. O tarz şeylerin evet.
Bıyık, hamam. Abi hamama gerçekten sadece turistler gidiyor ya artık ülkede. En son ne zaman hamama gittin?
Harbiden ha. Çok oldu bir.
Hani şey gibi kullanılıyordu bizim eski yerleşimimizde. Hani sen bana bir şey söyledin. Ben diyorum ki o senin dediğin gibi olmaz demek için şunu diyordum. Hadi oğlum hamama git hamama.
<laughs> O ne ya?
Yani hadi hamama hamama.
Nasıl ya? Bir dakika. Şimdi ben sana bir şey söyledim. Sen
Abi sen bana benim yapmayacağım bir şey söyle. Oğlum dedin ki yarın benim bankada bir işim var, onu sen hallet de.
he. Kanka ya benim bankada bir işim var da yarın halledebilir misin?
Ha hamama gideceksin, hadi hamama.
Yok bankada kanka. <laughs>
<laughs> Evet tamam kanka.
Fest tak sen fest.
Hani
<laughs> Garip garip.
<laughs> FaceTime.
Ha.
Abi hamam çok şey gibi geliyor bana ya. Hamam.
Ama zaten bence yani
Hamama gidelim mi lan bir gün? Hamamda kaydedelim.
<laughs> garip bir zamanlar hamam olabilir ama çok eko olur. Ama hamamdayız gibi zaten şu an. <laughs> Sıkıntı değil.
Hamama giren terler.
Abi bu ne garip atasözleri. Ya benim bir tane arkadaşım vardı kanka. Onun şöyle bir savı vardı. Bütün atasözleri yanlıştır diyor. Yani eksiksiz hepsini. Yani kullanışsız, geçersiz, artık silinmeli diyor dilimizden. Öyle ne, sevmiyor yani.
Kanka ben çok katılamayacağım ya bu dediğine.
Yani diyor ki mesela, mesela bana diyor bir tane şey söyle diyor.
Kanka işte hamama giren terler. Bence çok mantıklı.
Ha mesela yo terlemeye de bilir diyor. <laughs> Onun da argümanı çok güçlü değilmiş şu an fark ettim.
<laughs> Kanka değil mi?
Ben buna, ben buna nasıl inandım lan yıllarca? Kanka bir arkadaşım var hayır diyor.
Ya kanka ama bazılarının konusunda katılabilirim.
O he, hepsi diyor.
Mesela mesela benim örneğim üzerinden gidelim. Sonra senin aklına bir örnek gelir belki bu seviyede.
Tamam.
Örnek veriyorum, düğün yapacaksın. Çok masraf olmaya başladı. E abi hamama giren terler.
Hı.
Bu çok uygun bir deyim bence.
O da diyor ki mesela yo çok param varsa düğün de sana masraf olmaz. O yüzden her hamama giren terlemez. Doğru. Mesela çökertiyor böyle. Böyle böyle çocuk atasözü.
Kanka çökertme.
<laughs> Hayır çökertti bak.
<laughs> Hayır, çok paran ve az paran olmasıyla alakalı bir şey değil ki. Sen diyorsun ki abi ben paran olsa bile. Abi ben bunu beş diye hesapladım, on çıktı ya.
Ama işte bu problem olmaz.
Ama işte hamama giren terler.
Zengin, zengin, zenginsen problem olmaz.
Bunu çok bir kelime de anlatıyorsun ama. Problem olup olmaması değil. Durumu anlatan bir şey.
Yani
Mesela daha farklı bir örnek ver.
koyunun olmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi derler.
Çok mantıklı. Abi mantıklı derken şu anlamda söylüyorum. Yani senin bana ne anlatmak...
Bu arada ben söylediğim bu atasözünün anlamını da bilmiyorum.
Senin bana ne anlatmak istediğini ben anlıyorum şu an.
Evet evet.
Anladım yani oradaki fikri.
Evet. Ya hayır, şunu demeye çalışıyorum. Senin böyle bir rutin, dilinde bir atasözü rutinin yok mu yani? Kullanmıyoruz. Ben, ben, ben mesela en son atasözü ne zaman kullandım hiç hatırlamıyorum. Zamanını doldurdum. Ya etkileyiciliği kırıldı mı? Mesela sen bir insana şey dediğinde hamama giren terler deyince haklı ya, Samet de haklı. <laughs> Böyle denmiyor artık sanki.
Terlerim abi.
<laughs> Ben hamama da girmem abi.
Tabii doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Şey diyebilir miyiz mesela şu Twitter'da güncel böyle şey kalıpları var ya, cümle kalıpları. Onlar günümüzün atasözleri diyebilir miyiz?
Çay var içersen, ben var seversen.
Gibi. Ya da veya şöyle. Sizce ben abimin düğününde ayakkabılarımı çıkarıp dans etmiş miyimdir? Hani bu kalıp var ya, yapmış mıyımdır kalıbı mesela. Bu da günümüzün aslında deyimi, atasözü gibi bir şey değil mi?
E tabii. E, bir tane daha örnek var işte. Türkiye bir podcaster kaybetti.
Hı, heh, heh.
Almanya bir aşçı kazandı mesela.
Evet. Artık mesela atasözü bu.
Aynen.
Ama güçlü şeyler de var ya.
Şeyin var mıydı? Atasözü ve deyimler sözlüğü aldırmışlar mıydı sana ilkokulda?
Evet, okulda aldırmışlardı ya, kullanmıştık.
Şu anda Türk Dil Kurumu'nun bir sözlüğü var ya.
Hmm.
Türkiye'de kullanılan bütün kelimelerin olduğu.
Hı hı.
Buraya yeni bir kelimeyi dahil etme süreci.
Hmm.
Mesela buna kim tamam diyor?
Evet ya.
Mesela ben buna artık rapun diyeceğim, tamam mı? Bir, bir şey var, rapun diyelim buna. Bunu onaylama yetkisini sen nasıl alıyorsun yani?
Neye mesela? Evet. Mesela selfie'ye rapun diyelim diyor bundan sonra.
Ha, öz çekim dediler ya.
Ha, öz çekim mesela. Ha, evet, öz çekim olsun. Bir heyet mi var değil mi?
<laughs> Konu bu mu yani orada?
Hani beyler toplandık. Evet, toplandık. Biliyorsunuz.
Beyler öncelikle hamama giren... <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Espri yapıyor adam.
Abdurrahman Bey lütfen cıvıtmayalım. Otobüste gidiyorum. Genç bir, ben ona kardeşimiz diyeyim de şu anda etik olması açısından bir kız mesela şey dedi. Ama ben medeni cesaretini takdir ettim. Tarzınız çok güzel. Tam iniyordu böyle. Ya bu arada dedi döndü. Tarzınız çok güzel dedi. Ben aa çok teşekkür ederim falan filan yaptım. Sonra baktım tarz <laughs> nerem, nerem tarz diye baktım. Sonra dedim ya yani on dokuz yirmi falandır yani.
Kız kaç yaşında tahminen?
yirmi yoktur bile belki. Yani on dokuz yaşında falan. Ya çok bakmadım çünkü ben o söyleyince kafamı kaldırdım. Sonra zaten indi gitti hemen böyle.
Oğlum kız, oğlum kız sana yazmış.
Bağıramadım arkasından <laughs> dur diye. Ya evet işte de hani ani iltifat.
O gün ne giymiştin?
Ya kanka standart beyaz tişört biliyoruz da.
Yırtık bir kot. <laughs> Kız aslında ironi mi yapmış acaba?
Ay şu da çok güzel.
<laughs> Yemek kokan bir tişört.
Senin şey demen de çok iyi. O gün ne giymiştim? Ben sana hep aynı tarz giyiyorum. Şort vardı. Ee, üzerinde de beyaz tişörtüm vardı. Ha belki şunu demiş olabilir. Saçım toplu, kolumda dövme var falan filan. Belki öyle bir şeydi. Mesele o değil. Şunu demeye çalışıyorum. Ani iltifata o kadar alışkın değiliz ki. Hani böyle şaşırıyoruz. Birine iltifat etmek lüks mü? Yani yolda gördüğümüz birine iltifat edemez miyiz? Böyle bir video var, viral oldu biliyorsundur. İşte kadın karşıdan karşıya geçiyor. İşte bugün çok güzelsiniz falan diyor. Aa diyor, çok teşekkür ederim diyor kadın. Bir adam geçiyor. Amcacığım çok yakışmış e, gözlüğünüz. <laughs>
Kanka bunu yapmak artık bizim ülkemizde maalesef sapıklık. Orada kız seni taciz etmiş. Buna hakkı yok.
Evet yani ya ben öyle düşünmüyorum.
Ve peki aynı şeyi kıza sen desen.
Bence onda da bir problem yok. <laughs>
Yani tabii ki problem yok ama kız diyecek ki ne diyorsun ya, sapık mısın sen, terbiyesiz dese mesela.
Evet. Evet sapım. <laughs> Deliymiş değil mi o da bari? <laughs> Ya hayır, şunu biliyorum. Aslında bak iltifat etmek müthiş bir şey. Bak gerçekten çok güzel bir şey. Hiç hiçbir be e tabii işte biz bunu konuşmuştuk önceki bölümlerde.
Ama bokunu da çıkarmamak lazım.
İltifatın da sınırı var da karşı ya karşılık beklemeden birine bir güzellik yapıyorsun. Ama bizde çok garip karşılanıyor. Dediğin gibi ben de onu düşündüm mesela. Ben aynısını kıza diyebilir miydim? Otobüste herkesin içinde. Ya kusura bakmayın da işte memeleriniz çok <laughs> Yok tarzınız çok güzel dedim mesela.
Diyemezsin.
Oradan saldırı alabilirim değil mi?
Aynen. Ne diyorsun lan sen? Ha.
Yoksa şey mi belirler?
<laughs>
Kızın tepkisi mi belirler? Hani kız kız bundan memnun olursa millete ne?
Tabii ilk önce kızın tepkisi.
Değil mi? Ama işte kızın tepkisini de kestiremiyorsun.
Ama sen bunu yani sen derken Türkiye'de kolay bir erkek bunu bir kıza diyemez.
Evet. Ben mesela bununla çok zorlanıyorum. Benim bir hayalim var. <laughs> Hayale bak. Yani gördüm mesela, o da tek oturuyor, gidip merhaba işte bir kahve içebilir miyiz? Bu medeniyet seviyesine biz tahminen ne zaman geliriz ülkece? Yani ben böyle şeyler olsun istiyorum ülke ülkede.
Dene bir gün.
Ama işte reaksiyon kanka. Yani alacağın reaksiyon her şey olabilir. Sen ona saldırmışsın gibi de reaksiyon verebilir kız.
Ama yani her şey olabilir. Evet de olabilir.
Sen mesela gittin kıza söyledin. Kız mesela çok büyük bir reaksiyon verdi ya. Ne diyorsun be orospu çocuğu? <laughs>
<laughs> Ama kibar hali.
Böyle dedi ya. Aslında kızın yaptığının ayıplanması lazım burada. Ya hani adam sana geliyor medeni bir şekilde kahve içmek istediğini söylüyor.
Ama kanka şu an hiç öyle bir zamandan geçmiyoruz ya. Ya o Finlandiya'da o dediğin doğru.
Peki senin reaksiyonun ne olur? Mesela atıyorum senin kız arkadaşına gidiyorsun mekana, tamam mı? Sen kahveleri alırken o masaya oturuyor ya. Sen kahveleri almışsın, tam dönerken bir gidiyorsun. Bir adam da o arada kız arkadaşına şey diyor. Masanıza oturabilir miyim diyor. Ben sandalyeye oturamıyorum da diyor. <laughs>
<laughs> Kahve içiyoruz adam masada.
Abi siz devam edin, benlik bir sıkıntı yok.
Burada adam adam suçlu mu?
Bence değil.
Bence de değil.
Ama işte şu, bunun şu medeniyeti.
Kanka ama sen sen bence bu şekilde <laughs> sakince bir tepki vermezsin orada gibime geliyor.
Ama senin şu tespitin de çok doğru. Maalesef burası da Finlandiya değil. Muhtemelen o adam orada kıza işte ya kahve içelim mi derken bir yandan da göğüslerine bakıyor. <laughs> Bunu da bildiğin için değil mi? Şey yapamıyorsun. Çok da çağdaş yaklaşamıyorsun.
Kız arkadaşın var ve kız arkadaşının yıllardır beraber olduğu normal bir erkek arkadaşı var. Normal arkadaşı.
Hı hı.
Kız arkadaşına senin senin kız arkadaşına doğum gününde o normal olan erkek arkadaşı bikini almış.
Amcık yani. <laughs> Hmm, evet.
Demiş ki ya bebeğim üstüne uyuyacak mı merak ediyorum. Hani bir giyip fotoğrafını atsan bana ben de bir görsem.
Tabii.
Hatta isterse çıplak kalsın, öncesi sonrası yapsın ya.
Mesela kız arkadaşına bir arkadaşı, erkek arkadaşı bikini hediye almış. Doğum günü hediyesi.
Bence alınmaz abi ya.
Ama yani o da şey muhabbeti yapmış kız arkadaşında. Ya işte tatile gideceğim, bikini almam lazım falan filan. İşte böyle laf arasında bunu söylemiş.
Hı.
Çocuk iyi niye düşünmüş. Hani olmayan bir şeyini alayım demiş. Gitmiş bikini almış.
Yani ben rahatsız olurum ya. Çünkü bana şey gibi geliyor. Yani nasıl diyeyim? Ya bikiniye bile gitme. Etek bile rahatsız edici bir şey değil mi? Hani şey gibi bir şey. Hani şunu bir giy, giy de bir bakalım nasıl oldu. Değil mi? Öyle, öyle değil mi?
Ya ama şöyle bir şey var. Yani mesela beraber tatile gidebilirsiniz. Orada görecek zaten.
Ama işte hani şey var ya, onun aldığı bir şeyi giymesi zaten enteresan.
<laughs> Ya abi dur. Ortamdasınız yine. Çocuk geldi bikini hediyesini verdi. Sen bozuldun ama kız arkadaşına aa ben bunu çok sevmiştim. İyi ki almışsın.
Çok beğendim, giyeceğim dedi.
Ben hemen bunu bir giyip de üstümde göreyim falan filan buraya geleyim dedi mesela.
Evet.
İçeri gitti.
Aynen.
Giyinmeye.
Aynen.
O andaki psikolojini bana söyle. O anki tepkini.
Şey diyor bir de böyle yavşak yavşak. Ya ben bir beden ufak aldım sıkı dursun diye. <laughs> Abi çok kötü. Bir erkek bir erkek.
Mesela giyindi geldi kız arkadaşın.
Evet.
Ya oldu mu ya sizce falan filan böyle bir şeyler yapıyor.
Bilmem, ona sor. <laughs> Ben burada kimim ki? Ya çok zor bir durum. Yani şey e, mesela bu şey açısından çok sıkıntı. Bozuk atman gerekiyor bu durumda ama hani bir tarafta şunu diyebilir. Hani neye bozuk atıyorsun? Ortada aslında bir saygısızlık da yok.
Evet, ben sapık mıyım ya senin, ben o gözle mi bakıyorum dedi mesela normal arkadaş.
Ne bileyim ne gözle bakıyorum amına koyayım. <laughs> Ya çok zor bir durum harbiden, sıkıntıya sokan bir şey.
Aynen.
Ya bilmiyorum ya, ben bu işten çıkamadım. Sen ne yapardın? Senin tepkin ne olurdu?
Ya kanka dene...
İşte mesela gene sevgilin olarak örnek veriyorum.
<laughs> Yani deneme olayı şey olabilir.
Se deneme değil abi, direkt mesela şeyde birlikte mesela tatile gideceksiniz. O işte bikinisini o alıyor.
Onun kız arkadaşı varsa problem yok.
Bence kız arkadaşı varsa da garip ya. Kız arkadaşın varsa al amına koyayım, kendi kız arkadaşın giysin yani, değil mi?
Hayır, kendi kız arkadaşına da almış. Bir alana bir bedavaymış.
Şöyle tamam, kız arkadaşı var ama onun kız arkadaşı çok aşırı şişko. <laughs>
<laughs> Vinçle çıkıyor eve. <laughs> Balkondan giriyor kız.
Onun kız arkadaşı var ama böyle çok da güzel değil. Seninki daha güzel. Sen de oradan mesela şey yapmaz mısın? Amına koyayım bu telefonu yenilemeye çalışıyor gibi.
Ya kanka tabii. Ya kıskanma değil de hani işin içinde bir işin içinde bir yavşaklık var ya, hani hissediyorsun onu.
<laughs> Bikini alınamaz abi. Bak bence bikini bikini ki bak çok güzel bir, sen şu anda insanlığa hizmet yaptın. Abi bikini sadece eşe, sevgiliye, işte belki anneye, kız kardeşi falan alınır. Yani aile dışından birine bikini alamazsın abi. <laughs> Ben öyle düşünüyorum.
Ama şey diyor mesela. Ya ben sana sordum ya, sen bikini ihtiyacın var dedim. Ben de o yüzden aldım. Ne bileyim bozulacağınızı. Çocuk bir de böyle şey çıkıyor.
Canım biz çocuk da istiyoruz dedik. <laughs> Onu da sen yap o zaman. <laughs> Amına koyayım, sen Süpermen misin?
Ya kanka. An- anlamadım.
Bikini alıyorsan bikini hak ediyorsun.
<laughs> Güzel. Peki abi, bağlamak için yavaş yavaş senaryoyu da şuraya doğru çekiyorum.
Bikini mi?
Ona bikini almış. Sana da slip mayo almış. <laughs>
<laughs> Sana da Sünger Bob'lu ş- simit almış.
Ya demiş ki işte ikiniz tatile hadi ikiniz de deneyin gelin.
<laughs> Allah Allah.
Slip mayo almış sana da.
Allah Allah.
Aa demiş ki ben buna çok para verdim. Bir aylık maaşımı bağladım.
Si- Düşünsene, siz, sizi göndermiş bikinileri hadi giyin gelin diye bir geliyorsunuz o da çıplak. Hadi bakalım. Abi bilmiyorum, bence valla müthiş bir tespit yaptırdım. Bikini abi başkasına alınmaz. E, mesela etek de alınmaz abi. Düşünsene.
Abi etek alınır ya.
Etek alınır mı ya? Düşün.
Niye abi, ne var?
Tamam, hemen örnek veriyorum abi. Gene me- söz meclisten dışarı bir kız arkadaşım var. Bir arkadaşı ona bir şey almış. Etek almış. Evet işte.
Anladım. Erkek arkadaş.
Yani işte bir oradan buradan bir tane arkadaş işte. Mahallenin bakkalı. <laughs> Ne alaka?
<laughs> Çaycı. <laughs> Çay, çay getirirken.
Mahallenin muhtarı senin hanıma bikini almış, ne alaka? İşte şey, bir tane arkadaşı ona etek almış abi. Bir, bir karış. Bir karış. Normal mi?
Şimdi kanka hediyeyi kimin aldığına bak.
Ya da dapdar bir etek almış. <laughs> Bak bu daha kötü.
Ya siz...
Mahallenin bakkalı senin <laughs> kız arkadaşına gri eşofman aldı, beyaz crop almış. <laughs> Niye ya falan diye. Gelip geçsin buradan abi. <laughs> Alınmaz. Etek de alınmaz bence. Ulan galiba eşofman altı da çok dar falan, o da alınmaz ya.
Abi işte o kadar da değil yani ya. Asıl mesele ne biliyor musun?
seksen, seksen çok uzak şeyler alabilirsin kanka. Patik. <laughs> Çok uzak yani, anladın mı? Tülbent. İşte ne bileyim.
<laughs> Baş, başörtüsü.
Kırlent. Entle biten her şeyi alabilirsin. Parlament falan. Al yani, uzak Anadolu kokan şeyler alacaksın. Gözleme açarsın. Sini alacaksın. <laughs> Yani yenge seninle alakalı hiçbir seksüel duygum yok.
Küflü peynir almış.
<laughs> Aynen, lor peynir almış ya. Bence böyle şöyle.
Kanka çok terledim, bitirelim bence zirvedeyken.
Aynen.
Çünkü anca.
Halı almış yıkarsın diye. Hala şaka yapıyordum.
Anca.
<laughs> Kanka şey yap.